Evet arkadaşlar, burası da Hatipler plajı. Şu ana kadar gördüğümüz en sakin. Biraz daha Zonguldak'a doğru geçtikçe sakinliyor. Yine şuradan aynı hepsi hemen hemen. Şuradan yine şey görünüyor. Filyos Limanı tekrar görünüyor buradan. Daha doğrusu şöyle diyeyim. Batıya doğru gidiyoruz sürekli çünkü. İnkumu'ndan başladık. Burası bayağı ferah. Özellikle de bugün Güzelcehisar'ı görünce Hatiplerin ne kadar ferah olduğunu anladım. Çünkü plaj oldukça geniş. Diğer taraflarda uzunlaması var ama uzunluğu var ama şey yok. Derinliği yok diğer tarafların. Oldukça uzun gerçi. Sanırım 2 kilometre civarında vardır.